Selam millet, ben Emel, sanal İngilizce öğretmeniniz. Cambly ne kadar diye merak edenler ve bütçesine uygun bir İngilizce öğrenme platformu arayanlar için bu videoyu hazırladım. Cambly'nin fiyatları seçtiğiniz pakete ve ders sıklığına göre değişiyor. Ancak açıkçası Cambly'nin diğer online İngilizce platformlarına göre daha pahalı olduğunu söyleyebilirim. Üstelik Cambly'de her ders farklı bir eğitmenle çalışıyorsunuz ve bu da öğrenme sürecinizde kopukluklara yol açabiliyor. Yani ödediğiniz ücrete değer bir eğitim alıyor musunuz? Bunu sorgulamanız gerekiyor. Peki, hem bütçenize uygun hem de daha etkili bir İngilizce öğrenme deneyimi yaşamak isterseniz ne yapabilirsiniz? Size Konuşarak Öğren'i öneririm. Konuşarak Öğren, Cambly'ye göre daha uygun fiyatlı ve esnek eğitim paketleri sunuyor. Üstelik size özel olarak atanan bir eğitmenle tüm eğitim süreciniz boyunca çalışır ve uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sisteminden faydalanırsınız. Yani daha az para ödeyerek daha etkili bir İngilizce eğitimi alabilirsiniz. Konuşarak Öğren ile İngilizce öğrenmenin ne kadar kolay ve keyifli olabileceğini keşfetmek için ücretsiz deneme dersine katılın.